Bebeğimin kafasıyla başlıyorum. Ten rengiyle, 6 sık iğne ile. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şu şekilde sıktırıyorum. Bu sırada hep artırma yapıyorum. 12 sık iğneye ulaşacağım. 1, 2, 3, 4 artırma, 6 defa artırma yapacağız. 5 artırma, 6 artırma. Çünkü 6 sık iğne ile başladık. Bu sırada bir sık iğne, bir artırma yapıyorum. Bir sık iğne, bir artırma, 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 bir sık iğne, bir artırma. Bu sırada 2 sık iğne bir artır yapıyorum. 1, 2 sık iğne, bir artır. Elimde 24 sık iğne olacak. 2 sık iğne yine bir artır, 1, 2 sık iğne, bir artır, 1, 2 sık iğne, bir artır. Artırma demek bir ilmeğe 2 tane batmak demek. Bir artır, 1, 2 sık iğne, bir artır. Her sırada bir ilmek artacak. Mesela bir sık iğne bir artır yaptık, 2 sık iğne bir artır yaptık. Şimdi 3 sık iğne bir artır yapıyoruz. Bunu 10 sık iğne bir artıra kadar artıracağız. Elimizde 72 tane sık iğne olacak. 1, 2, 3 sık iğne, bir artır, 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 1 2 3 sık iğne, bir artır. Bir sonraki sıramızda 4 sık iğne bir artır yapıyoruz. 36 sık iğnemiz olacak. 3 4 sık iğne, bir artır. 1 2 3 4 sık iğne, bir artır. Bu sırayı da bu şekilde bitirelim. 10 sık iğne bir artır sırasına kadar sürekli artıralım. Elimizde 72 sık iğne olacak. Bu 72 sık iğne ile de 18 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüp gelelim. Evet, kafamı 6 sık iğne ile başladım. Hep artırma yaptım. Bir sık iğne bir artır yaptım. 10 sık iğne bir artıra kadar sürekli artırdım. 18 sırada artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm 72 sık iğne ile. Şimdi eksiltmelere başlıyorum. 10 sık iğne bir eksilt yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Eksiltmeyi ben şu şekilde dışlardan yapıyorum. Bu gizli eksiltme oluyor. Belli olmuyor. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sık iğne, bir eksiltme. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sık iğne, bir eksiltme. Bu sırayı bu şekilde bitirelim. Devam edeceğiz. Bu sırayı hep 10 sık iğne bir eksiltle bitireceğiz. Evet, 10 sık iğne bir eksilt sıramı bitirdim. Elimde 66 sık iğne kaldı. Şimdi 9 sık iğne bir eksilt yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 sık iğne, bir eksilt. 9 sık iğne bir eksiltme sırasını da bitirdim. Şimdi 8 sık iğne bir eksiltme yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve bir eksilt.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğne, 1 eksilt. Bu sırayı 8 sık iğne 1 eksiltle bitirelim ve gelelim. 8 sık iğne 1 eksilt sıramı da bitirdim. Şimdi 7 sık iğne 1 eksilt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne 1 eksilt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne 1 eksilt. Bu sırayı 7 sık iğne 1 eksiltle bitirelim. Sonraki sıraya 6 sık iğne 1 eksilt, 5 sık iğne 1 eksilt, 4 sık iğne 1 eksilt derken 2 sık iğne 1 eksilte kadar hep eksiltelim. Elimizde 18 sık iğne kalana kadar. Sonrasında kafamızdaki ipi uzun keserek dikmek için bırakmış olacağız. Kafamız bitmiş oldu. 6 sık iğne 1 eksilt sırasındayım şu an. Onu yaptım yani. 5 sık iğne 1 eksilte geçeceğim. Burada içini elyafla dolduruyorum. Sıkı dolduralım. Şimdi bu bebeğimiz peruklu değil ama peruklu bebeklerde çok sorun yaşanıyor. Eğer kafasını çok iyi doldurmuyorsanız peruklar büyük geliyor haliyle benim tarifimde olan. Şimdi şu şekilde biraz doldurdum. 5 sık iğne 1 eksilt yapacağım şimdi. 5 sık iğne 1 eksilt sıramı da ördüm şimdi. Üzerini biraz daha dolduruyorum. Her eksiltmede biraz daha doldurun. Sıkı olsun. Şu şekilde eşit şekilde her yere ulaşmasını sağlıyorum elyafımın. Şu şekilde gördüğünüz gibi düzgün bir kafa oldu. Yamrulu yumrulu olmadı. Devam edeceğiz. 4 sık iğne 1 eksilt, 3 sık iğne 1 eksilt ve 2 sık iğne 1 eksilt. Eksilttikçe de azar azar doldurun artık. Şöyle bir şeyin içine doldurmuştum ben elyafımı. Neredeyse bitmek üzere. Yani o kadar çok dolduruyorum ben elyafı düzgün dursun diye. En son 2 sık iğne 1 eksilt sırasına kadar eksiltmemi yaptım. Elimde 18 sık iğne kaldı ve ipimi uzunca kestim. Gözleriyle devam edeceğiz. Evet, göz yapımıyla devam ediyorum. Bu sefer farklı bir şey denemek istedim. Kirpikli yapmak istedim. Şu şekilde şöyle bir parça kestim. Yuvarlak yeşil, yuvarlak küçük siyah ve ışık için beyaz. Şöyle beyazımı aldım.
Şuradan sivri ve ovalleştirerek yine sivri olarak indim. Buradan yine aynı şekilde ovalleştirdim. Sonuna doğru sivrilttim. Şu şekilde. Yeşille yuvarlak kestim. Ben acele yapıyorum. Sadece göstermek amaçlı. Şu şekilde şu kafayı çekelim görünsün. Bir de daha küçük bir siyah kestim. Yuvarlak. O da bunun üzerine. Ve sonra çok küçük bir yuvarlak kestim. O da şu tarafa. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Şimdi yapıştırmaya geldi sıra. Şu şekilde yapıştırsam acaba şu şekilde mi? Şöyle yapıştıralım. Silikon sürüyorum yine ben. İnşallah kafaya büyük gelmez gözler. Yani ortalı olur. Şöyle yapıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. sıraya denk gelmiş. Şimdi yeşil yuvarlağımı alıyorum. Ona sürüyorum. Onu yapıştırıyorum. Siyah küçük yuvarlağıma sürüyorum. Onu ortasına yapıştırıyorum. Ve şu küçük beyazım. Onu alıyorum. Onu da şu şekilde yapıştırıyorum. Şimdi iğneme kahverengi bir ip takacağım. Şunları alalım fazlalıkları. Şöyle normal. Ucuna düğüm atacağım. İğneme taktım ben. Burada düğüm atıyorum.
Şuradan takıyorum. Gözün şu sivri yerine. Ve buradan döndürüyorum. Gözün diğer sivri tarafına ve herhangi bir yerden ipimi çıkarıyorum. Hafif sıktıralım. Düğüm atıyorum. İpimi koparacağım. Şöyle. Düğüm attığım yere batıyorum. Herhangi bir yerden çıkıyorum. Amaç düğümü saklayabilmek. Şimdi bu şekilde yaptık. Şu şekilde kısa kısa ipler kestim. 10 tane. Şu kaş için yapmıştım. Onu düğüm atmadığım için kesmedim. Şöyle bir bakalım önce, tuhaf mı duruyor? Gözler çok mu yakın? Gayet iyi. Kafa küçük zaten, başka türlü yapamazdık. Arada 3 sık iğne anca var. Ama kafa küçük olduğu için o şekilde. Daha uzağa gitse, ilerilere taksak bu sefer yamuk yumuk bir görüntü olur. Şimdi şuradan tutuyorum. İpimi aldığım ipimi iki kat yaptım. Şuradan bunu içinden geçiriyorum. Aynı saç eker gibi düşünün. Buradan batıyorum. İpimi aldım şöyle. Buradan geçiriyorum. Ve buradan geçirdim. Buradan aldım. Tek katına takmışım. Allah Allah. Toplamda ben 10 tane takmışım diğer kirpiğime. Kirpiğimin yapımı için. Buna da 10 tane takabiliriz. Bunu biraz asıldırmak lazım aslında ama düğüm attık. Şu daha sık olsaydı daha iyi olurdu. Neyse. Aynı bu şekilde sıranın sonuna kadar takalım. Kolumda da lastik unutmuşum. Böyle yapıp çektiriyoruz. Sıra sonuna kadar yapalım gelelim. Yani şuraya kadar. Evet, şimdi şu şekilde ekmeği bitirdik. Şimdi kesme sırasında. Bunları kısa kısa keseceğiz.
Evet, buraları temizlemek zor olacak biraz. Ben bunları temizleyip geliyorum. Evet, şimdi bu şekilde yaptık. Şöyle şöyle bir plastik kestim. Bunu buraya koyuyorum. Ve şu şekilde parlatıcı oje süreceğim. Şu kenara koyayım, dökülmesin. Şu donsun kalsın diye kirpikler.
Ama ben sana dondurma aldım. Bak.
Evet. Bu şekilde. Şimdi yine iğneme kahverengi bir ip takacağım. Takıp geliyorum. Şimdi iğneme kahverengi bir ip taktım. Şuradan batıyorum. Buradan çıkıyorum. Şu düğüm <laughs> çok büyük olduğu için girmedi. Neyse, o önemli değil. Ben onu sonra da takarım. Şöyle yapsam çok birleşik olacak galiba. Yine de bir deneyelim. Şöyle aslında şöyle baktığımız zaman nasıl göründüğü önemli. Aslında çok kötü durmadı. Sadece bir ilmek geriye yapsak daha iyi olur. Daha iyi bu şekilde. Şimdi buradan şu gözün sivri noktasına çıkacağım. Evet. Ve buradan şu orta kısma doğru batacağım.
Şu şekilde gözlerimizi yaptık. Dudak yapımına, burun yapımına geçeceğiz. Devam edeceğiz. İğneme ten rengi ip taktım. Şu yandan batıyorum. Şu aşağıdan çıkalım. Burada ilk battığım ilmekle birlikte 1, 2, 3 ve 4.'ye batıyorum. Bir buraya, 1, 2, 3.'ye batmışım. Şöyle 4.'ye batıyorum. Bir buraya, bir buraya. Buradan batıyorum. Karşıdan çıkıyorum. Buradan batıyorum. Karşıdan çıkıyorum. Şuradan battım. Karşıdan çıktım. Buradan battım. Karşıdan çıktım. En son şu tarafa doğru batıyorum. Şuradan herhangi bir yerden çıkıyorum. Ve burada düğüm atıp koparacağım.
Yani adam gitmiyor. Anne.
Evet, bu şekilde buradan ipimi koparıyorum. Burnu da bu şekilde. Yine ten rengi ipimi aldım. Şu şekilde ağız yapımı için şuradan batıyorum. Dibine çıkıyorum. Karşıya çıkıyorum şu şekilde. Burayı asılttırıyorum. Ve yan tarafa batıyorum. Burayı da asılttırıyorum. Şu şekilde ağzına bir göçüklük verdik. Ve buradan yine düğüm atıyorum. Bunun üzerine sadece bir buradan batıp bir buradan çıkacağımız herhangi bir renk ip gideceğiz. Sonrasında saçlara geçeceğiz. Bir de kırmızı ip taktım ipime, iğneme, hep ipime diyorum. Şöyle batıyorum. Şuradan da çıkıyorum.
Bu şekilde kafamızdaki ayrıntılar bitti. Saç yapımıyla devam edeceğiz.